Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün Twitter'da, YouTube'da her yerde bir Aptos Coin hype'ı var ve bu coin ile alakalı gerçekten kafalarda çok farklı, çok fazla soru işaretleri bulunuyor. Öncelikle bu coin kaç x yapabilir, daha doğrusu hangi fiyattan borsalarda listelenecek? Biliyorsunuz bir süredir bir ön satışı gerçekleşiyordu. Çok fazla yatırım şirketi ve bireysel yatırımcı bu coin'e bir yatırım yaptı ve şimdi onlar da artık yavaş yavaş satacağı için fiyatta bir baskılanma olacak mı, arzı nasıl gibi çok fazla detaya değineceğim. Bu coin ile alakalı neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, fiyatı ne olabilir, nasıl bir fiyat analizi yapmalıyız gibi detaylara değinmeye çalışacağım. Öyleyse haydi gelin hep birlikte videomuza başlayalım ve Aptos Coin neymiş, neyin nesiymiş birlikte inceleyelim. Evet, şimdi ilk olarak tabii ki olmamız gereken yerde bu projenin web sitesi olan aptos labs nokta com'dayız ve bu projeyi en başta şöyle bir sizlere açıklamak istiyorum. Şimdi bu Aptos projesi arkadaşlar yakın zamanda geliştirilmiş Tier bir bir blockchain projesi ve birçok yatırım şirketinin de dikkatini çekmiş. Zaten bir gecede bütün borsalarda listelenme haberinin gelmesinden de aslında arkasında ne kadar büyük güçler olduğunu tahmin edebiliyoruz. Çünkü Binance'te, F T X'te, O K X'te bütün büyük borsalarda bir anda listelenme haberi geldi ve hepsinde de yarın sabah yani gece dörtte listelenmeye başlayacak. Ee, böyle bir giriş yapıyorlar piyasaya. Kendi içerisinde dApps dediğimiz merkeziyetsiz uygulamalar geliştirilebilecek. Farklı Ethereum gibi, Solana gibi kendi ağında farklı projelere bir ağ hizmeti sağlayabilecek ve buna ek olarak tabii ki N F T gelişmeleri de olacaktır. Yani Web üç alanında kullanıcılara her türlü hizmet sağlanacak Aptos tarafından arkadaşlar. Bu vizyonla yola çıkmış bir proje ve arkasında da gerçekten büyük bir güç olduğunun çok net bir şekilde farkındayız. Baktığımız zaman Binance'te listelenecek sabah dörtte ve neredeyse diğer bütün büyük borsalarda da aynı listelenme haberi geldi. Türkiye'deki borsalardan da F T X T R'de bu listelenmenin geleceğini görmüş olduk. F T X T R'de Aptos'u listeleyecek ilk ve tek Türkiye'deki borsa arkadaşlar. Kesinlikle F T X T R'yi de kullanmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmında kayıt linki de bulunuyor. Şimdi bunlar dışında Aptos'u biraz daha detaylı incelemek istiyorum. Mesela white paper'ına ben bir göz attım. Ya white paper'ında sıkıntı yok. Yani normal alışık olduğumuz şeyler ama sadece tokenomics'inin yayınlanmamış olması biraz can sıkıcıydı. Twitter'da ben epey bir araştırdım. Herkes bu konudan çok şikayetçiydi. Bunun üzerine ekip apar topar, yani hazırdı da paylaşmadılar mı yoksa son anda böyle gece oturup tokenomics'i mi hazırladılar? İnanın bir fikrim yok ama ona da baktığımız zaman e, hemen şöyle bakalım. Toplam arzı bir milyar ama bunun e, şu anda çok küçük bir kısmı ilk etapta dolaşımda olacak. Gördüğünüz üzere komüniteye yüzde elli bir nokta sıfır iki ayrılmış. Geliştiricilere yüzde on dokuz, yüzde on altı buçuk ve yüzde on üç nokta kırk sekiz şeklinde bir dağılım gerçekleşmiş arkadaşlar. Aşağı inip şöyle baktığımız zaman e, uzunca bir süre bu alınan coinler, yatırımcıların aldığı coinler arkadaşlar Doğrudan satılamayacak. Yani uzunca bir süre beklemeleri gerekecek. Bu nerede yazıyordu onu bir bulabilirsem. Yani bir yıl boyunca hiç dokunamayacaklardı sanırım. Hatta bunun sonrasında da dört yıl boyunca parça parça açılacak. Baktığımız zaman şöyle bir grafik de bizle paylaşmışlar. İlk etapta önümüzdeki bir yıl boyunca neredeyse sadece yüz milyonla iki yüz elli milyon arası bir dolaşımda arz olacak. Sonra iki bin otuz ikiye kadar artık bu arzın artacağı vaat ediliyor ekip tarafından arkadaşlar. Şu anki e, arzı yüz elli milyon civarında bir, bir şey olacak. Hemen hesap makinesinde şöyle size bir hesap yapmak istiyorum. Genelde CoinMarketCap üzerinden bir bakalım. Mesela inelim aşağı. Şöyle Aptos'un aslında ne kadar yatırım aldığı ve alacağı, yani piyasa değeri ne kadar olacak, bu önemli. Arzı yüz elli milyon diyelim. Hani tahmini olarak iki yüz de olabilir, yüz de olabilir. yüz elli milyon olduğunu hesap edelim ve mesela doksan dokuzuncu sıradaki A R Coin'in şu andaki piyasa değeri üç yüz kırk milyon ve üç yüz kırk milyonu gelip eğer yüz elli milyon arza bölersek karşımıza iki nokta yirmi altı gibi bir değer çıkıyor arkadaşlar. Yani eğer bu coin'in arzı yüz elli milyon olursa çıktığı zaman ve piyasa değeri de tabii ki ne kadar artacak bilemiyoruz. Belki de bir anda otuzuncu sıraya kadar çıkacak ve otuzuncu sırada mesela şöyle bir bakalım. Tahmini bir şey söylüyorum şu an. otuzuncu sırada Algo var ve piyasa değeri iki nokta iki milyar ki bu da ne kadar yapar mesela onu da hesaplayalım. iki nokta iki milyar gibi bir piyasa değeri olursa da on dört buçuk dolar gibi bir fiyatı olacak ama bu ilk etapta kesinlikle mümkün değil arkadaşlar. Yani çok zor bir ihtimal. Yani alım yapmak istediğiniz zaman fiyatları bu şekilde görürseniz kesinlikle tavsiye etmem. Bu coin'in alınabilecek fiyatları çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bir doların altıdır arkadaşlar. Eğer e, gerçekten güzel bir kar etmek istiyorsanız. Yok ben biraz daha risk alayım diyorsanız da iki üç dolarlardan da alım yapılabilir ama beş dolar ve üzerinden ben kesinlikle alım yapmam ve tavsiye de etmem. Sabah dörtte de listelenme başladığı anda asla alım yapmayı düşünmeyin arkadaşlar. Daha önce e, ApeCoin, ApeCoin'de de bir aynı bu şekilde bir sürü borsa aynı anda listelenme yapmıştı ve hemen onu da şöyle göstereyim size. Şimdi ApeCoin'in e, Gate nokta io grafiğindeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz günlük grafik şu anki fiyatı dört nokta dört buçuk dolar ve şöyle baktığımız zaman bakın bu yeşil mumu görüyorsunuz. En tepesi iki yüz on beş dolar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu coin Gate nokta io'da ilk listelendiği zaman birileri veya birisi bu coin'e tam iki yüz on beş dolar para ödedi ve şu an bunun değeri dört buçuk dolar. Yani yüzdelik olarak da görmenizi istiyorum. Şöyle bir gelecek olursak eğer yüzde doksan yedi doksan sekiz zararda bu yatırımı yapan kişi ve çok yüksek ihtimalle de bir daha bu fiyatlarda o coin'i satamayacak. Şimdi o yüzden ilk listelenme anında lütfen çok dikkatli olun. Yani hiçbir şekilde büyük riskler alayım, hemen girip almaya çalışayım da işte iki üç kata satayım. Ya kumar mantığıyla lütfen yaklaşmayın. Yoksa kesinlikle siz ne borsalardan ne market maker'lardan hiçbirinden daha hızlı değilsiniz. Botlardan daha hızlı değilsiniz. Siz hızlı olsanız cihazlarınız, internetleriniz bile o kadar hızlı değil. O yüzden lütfen çok dikkatli olun.
Ve ilk listelenme anında ciddi yatırımlar yapıp kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Bu arada yarın çok güzel bir airdrop'umuz olacak. Bitget borsasıyla müthiş bir airdrop paylaşacağız. Onun da şimdiden duyurusunu yapmış olayım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizleri Twitter'dan, Instagram'dan, Telegram'dan da takip ederseniz yeni paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.